Merhaba arkadaşlar, bugün bir oyunla karşınızdayız mı işte. Ada oyunları gibi bir şey. Şimdi bununla savaş diyor. Oyunu daha yeni yükledim o yüzden. <laughs> Başlayalım. Dın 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 dın. Goblin. Goblinmiş. Adını illa Goblin mi yazsın? Al. Düştüm. Savaşıyorlar. İşte bu. Dın dın dın. Abi oyun çok kolaydı. Belki bunun şeyler gelecek. Videolara. Dınk. Falan filan falan filan. Arkadaşlar burada bayağı bir görev var. Görevleri yaptıktan sonra devam ederiz. Ama ilk önce size bir şey göstereceğim. Bank. Arkadaşlar üç level olduk. Hop hop hop. Arkadaşlar sana artık daha görev vermiyor sonunda. Arkadaşlar şimdi şimdi bakın savaşa gidiyoruz ve çok komik bir şekilde göreceksiniz. Komik değil de işte kötü de olabilir. İşte ilk önce böyle şey yap dedi. Hmm, nasıl diyeyim? Buna bir bakalım. Tamam, bunu al. Ay buna bununla bir savaş. Arkadaşlar <laughs> e, işte skin değiştirme şeyi var. Seçik, indirik. Adam yani skin değiştirme, adamı değiş adamı değiştiriyoruz. Hop arkadaşlar savaşa başladık. Böyle yapabilirsin diyor. Tamam. Böyle yapabilirsin diyor. Böyle yapabilirsin diyor. Tamam, anladım. Şimdi arkadaşlar. Ye tamam anladım. Gençler gördüğünüze inanamayacaksınız. Ve buradaki şeyler mi? Minecraft'tan bir domuz pigmenler. Hani arkadaşlar altın veriyorsunuz ya, size de eşyalar veriyor. Dan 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 dan. On, onları yaptım. Dın dın dın. Şu tiplere baksanıza. Aleyküm selam diyorlar bildiğin. Dın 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 dın. Hadi yık.
Hadi çabuk ol. Arkadaşlar şuradaki gemideki şeyin mavi ve e, altın topluyoruz. İşte öyle bunun süresi var. Süre azaldığında yani daha da saldıramazsanız bitiyor. Eskiden ben bunu oynuyordum. altı yaşımda mı yedi mi? Oynuyordum ya. Tablette. Hadi be. Hop arkadaşlar bir tabletim bir beni çıkarttı da. Hadi devam edelim. Hadi açıl. Açıl derken. Hadi. Dın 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 dın. Aha şimdi domuz pişmanlığı. Ay, çok iğrenç diyeceksiniz. Arkadaşlar hop. Bak bur burada aslında adam şuydu. Değiştirelim kılınca. Hop yapalım. Skin'e bak be. Yani skin'e derken tipe bak. Küfür etmeyeyim yani. Evet. Yani karakterine bak demek istiyorum. Bak hop abone. Aboneye tıkla. Hop arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Çılgınlar şehri geliyor çılgınlar. Şimdi arkadaşlar bir de ben bunu seçeceğim. Şimdi okçu Minecraft okçu, ay okçusuna dönüştüreceğim. Hadi. Şu okçuyu alabilir miyim ya o iki dakikalığına? İki dakikalığına. Okçuyu ver. Ya, al, başka bir şey yok mu? Ha şu okçuyu. Aldık sonunda. <laughs> Okçu, okçuya kafa yedirttik sanırım. Bu da bu arkadaş mı yapmış? Bu adamı da bu arkadaş yapmış diyor sanırım. Hemen bir şuradaki abone patlatabilirsiniz. Abone. Ben bunu nasıl geri düzelteceğim? Den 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 den. Den. Evet. Alalım. Hop. <laughs> İşte tipe baktığımda. Bım, bım, bım. Sonra arkadaşlar videoda da değiştireyim. Daha değiştireceğim çok şey var. Hop. Yükledi sanırım. Yükledi mi ya?
He yuh dedi. Evet. Bu adam gelelim. Tık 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 tık. Hadi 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 hadi. Hadi ya. Gel hadi. Geldik. Den den. Den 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 den. Sen bununla mı atacaksın derseniz. Hemen bu adamı şeye dönüştüreceğiz. Hadi. Burayı tıklıyoruz. Burada bir tane iskeleton görüyoruz. Yani iskelet. Hadi. Hadi. Görüyorsunuz. Tipini değiştirdik adamın. Birinci levelmiş. Hop. Sonra arkadaşlar ben e, şununkini değiştirip geleyim. Merhaba arkadaşlar, yaptım. Şimdi ay. Niye dönüyor ya? Heh. Çok gittik. Görüyorsunuz bu adamları. Hop. Aa bak bu da açıldı arkadaşlar. Sonra bununkini de şey yaparız. Ya adam karakterleriyle değiştirmekle geçti.